Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler inşallah. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim. Geçen gün ota gitmiştik. Şimdi o otlarda bakalım neler toplamışık. Şöyle şey yapalım. Çıkarayım, ayıracağım hepsini. Bunlar ebe gümeci. Şuraya koyayım. Şunlar da deli hardal dediğimiz.
Tek tek sınıflandıracak mı?
Hı hı. Ayıralım. Ebe gümeci kavuracağım arkadaşlar.
Oo, bu akşam yemekler güzel.
Şöyle. Hı, bak bayağı gümeç bulmuşuk yalnız Cengiz.
En son o yerde çok vardı.
Hı. Bu ne? Hı. Ben de şey buldum sandım. Kuşkonmaz buldum sandım.
Ya kuşkonmaz çıkmadı ki daha senin.
Hı, çıkmadı diyecektim, ben görmedim. Şöyle. Bayağı bulmuşuk arkadaşlar.
Evet, tabii sen maşallah cırt cırt kazdın ya hep.
Şöyle. Hı. Ebe gümeci kavurması yapalım. Her derde deva.
Üstüne üstüne hafif pul biber.
Hı hı. Pul biber, yoğurtlu. Bu da iğnelik. Bunu koymayacağım. Sadece gümeç şey yapacağım. Kavuracağım arkadaşlar. Ondan sonra bir de ne bulduk? Tabii geçen gün videoları seyrederseniz. Şöyle bakın arkadaşlar.
Baba bir kenker.
Oh, battı elime, dur.
Batar. Çıkar tikeni.
Çıkmaz şimdi. Şimdi elimdeki tikeni çıkardım arkadaşlar.
Fena batar o ya.
Kaldığı zaman çok ağrı yapar. Şimdi bu torbamızda bakalım ne var.
En çok ebe gemeci var ya.
Bak. Evet, bu iğnelik. Şöyle katalım. İğnelik kavurması da çok güzel olur. Ay, dikkat edeyim. Ellerime batıyor.
Vallahi. Dökseydin hepsini şeye sevgili tepsinin içine.
Hı?
Öyle hoş.
Ama tiken var ya, şey yapamıyorum.
Hmm.
Gömeç. Bu da deli hardal dediğimiz. Bu da gömeç. Şimdi kenkerlerimiz bunlar arkadaşlar. Oh. Bunların da yemeği çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle sapını.
Biz de içmedik daha, yapacağım bakalım.
İnşallah
Sen
Allah rahmet eylesin. Süt nenem vardı benim Cengiz. Sen bilmezsin tabii.
he, bilmem tabii. Ne? Yapıyormuş o söyledi ya.
O çok bunlardan ot yemeye çok yapardı. Kazardı böyle kenkeri. Bunları sıyırır, temizlerdi, yemeğini yapardı. İnşallah arkadaşlar onu da yapmak istiyorum. Onu da çekmek istiyorum.
Bayağı kenker bulmuşuk sevgili.
Bu.
O batıyor abam yalnız.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Şöyle bir kavrumluk gömeç bulmuşuz.
Bir de kenkerlerimiz var şöyle.
Kenkerlerimiz maşallah maşallah. Ne kadar büyümüş bunlar böyle.
Kenkerler tarla gübrelemiş herhalde.
Tarla. Evet. Burada da iğnelikten deli hardal dediğimiz var. Şurada da birkaç tane tavşan kulağı.
Onlardan az var ya.
Bunlardan az var. İğnelikle beraber kavurun bunları ayrıyetten.
Olur.
Şeyin içine de koysan olur. Bu da gömecin içine de koysan olur.
Tadını değiştirmezse
Ama değiştirmesin diye sadece şimdi ben gömeç koyayım.
değiştirmeyeceğiz. Sadece gömeç yiyelim.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada videomu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum tek tek.
Elimizden geldiği kadar cevap veriyor hanım.
Elimden geldiği kadar geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Çalıştığım için hemen dönüş yapamıyorum. Gerçi işte açıyorum videolarınızı. Tamamı izleniyor arkadaşlar.
Yorum yapılmasa da video açıyor.
Hiç, hiç şüpheniz olmasın. Gömeçleri güzelce temizledim arkadaşlar. Çok yapraklı kavrulursa kavurması böyle cıvık olur arkadaşlar.
Çünkü
Onun için fazla yapraklarını aldım. Başlarından tekrar kestim. Şöyle göstereceğim Cennet bakalım.
gözüküyor zaten. Fazla.
Şöyle çirkin yaprakları varmış. Onları attım. Arkadaşlar bir de bu yaprağın sarması olur. Çok güzel. Şöyle.
Ebegemeci'den ha.
Hani niye attınız demeyin. Çünkü çok var. Şimdi sarma da yapamayacağım.
Sevgili demek internetten ebegemecinin faydalarına baktım.
Hı? Hı. Çok faydası var arkadaşlar. Bin derde deva desem olacak yani.
Oo, çok. Yani bak burada neler yazıyor.
O kadar.
Dur açılırsa. İnternet çekmiyor. Bir dakika şimdi açılıyor.
Yemek çeşidi de çok. Şifası da çok arkadaşlar. Bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş.
Bak sevgili, cildi yeniliyormuş. Saçların yağlamasını önlüyormuş.
Hı.
Ağız ve diş sağlığını koruyormuş. Sindirimi düzenliyormuş. Gastrite iyi geliyormuş. Solunum yolu hastalıklarını bin bir derde deva.
Maşallah. Maşallah.
Ateşi düşürür, kolesterolü dengeliyormuş.
Oo.
Yani bayağı faydalı bir bitki.
Çok çok var arkadaşlar. Saymakla bitmez dediğimiz gibi.
Yani çok, çok.
Hani gördüğümüz yerde bulduk mu toplamak lazım.
Zaten görüntüsü güzel ya.
Şöyle bakın, tazecik topladık. Şimdi bunları ben doğrayacağım. Güzelce yıkacağım.
Doğru tavaya.
Hı?
Şöyle arkadaşlar otumuzu güzelce yıkadım. Süzgeye koydum, bayağı şey yapmış, süzülmüş. Bir baş kuru soğanı doğrayacağım. Şöyle yağını dökelim önce. Zeytinyağı. Birkaç tane de kuru biber koyacağım içine.
Acı değiller değil mi Sevgül?
Değil değil, acı değil. Şunlar sert ama. Yağımız kızdı arkadaşlar. Biberle soğanı içine katıyorum. Şunu biraz kavuracağız. Bu yağ gözüme az geldi benim Cengiz.
Biraz daha ver.
Kalanını da dökeyim. Zeytinyağı arkadaşlar bu. Böyle birkaç kere karıştırıp hafif kavrulacak.
Ölecek mi derler?
Hafif öldüreceğiz. Çiğden de katabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ben bazı karışık otlardan hepsini doğrayıp çiğden katıyorum. Öyle de çok güzel oluyor. Biberle soğanımız biraz kavruldu arkadaşlar. Şöyle şimdi biber salçası. Hangisi varsa evde tabii. İlla biber değil. Şöyle biraz ondan da kavuralım.
Bu tencereye tam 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 vuruyorum bak kulakları çınlasın.
<laughs> Ne yapayım şimdi? Oluyor. Ben de tahta kaşıkla rahat şey yapamıyorum, karıştıramıyorum Cengiz. Ne yapayım?
Alışmış. Alışmışım. Sevgül'ün çay gene kıyı.
Vuracağım, vuramadım.
Sevgül'ün çay kıyıya oturdu hemen.
<laughs> Şöyle kavruldu. Şimdi otlarımızı içine atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin.
Şifa olsun.
Şöyle biraz tutalım altını, dibini tutmasın Cengiz.
Doktor sensin oğlum, ben bilmem.
Doktor. Doktor mu?
Yemek doktoru.
Ha. <laughs>
Ben çekerim sadece. Dibi tutar falan, ben bir de yerim.
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şöyle hepsini almayacak tabii şimdi senmediği için. Bu sendikçe üstüne tekrarlayacağım arkadaşlar. Şimdi kapağını bulayım, kapatayım ağzını.
Senmiş bak.
Şöyle bakalım arkadaşlar, bayağı senmiş. Şöyle bir alt üst yapalım.
Kokusu şimdiden gelmeye başladı.
Güzel güzel kokmaya başladı arkadaşlar. Mis gibi. İsterseniz sarımsaklı yoğurtla yiyebilirsiniz. İsterseniz sade yoğurtla, isterseniz kuru biber yanına. Kuru biber çok güzel gider değil mi? Kuru biberi yağda tıkırdatacaksınız arkadaşlar.
Tıkırdatacağım. Yazdan yaz gibi.
Biz de öyle deriz. Şöyle kapatalım ağzını, yine kavrulmaya başlasın. Suyunu bayağı çekti arkadaşlar, bakın. Şöyle. Şimdi biraz tuzunu da atalım. Önce atmadım arkadaşlar, çok su salmasın diye tuzunu. Şöyle karıştıralım tekrar. İyice pişesiye kadar kavrulsun.
O maşallah.
Şöyle kavrulmuş arkadaşlar. Bakın suyu hiç kalmadı artık. Yağı çıkmaya başladı. Şöyle bakın. Şimdi kapatayım altını. Evet arkadaşlar, ebegümeci kavurmamız oldu. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu görüntü, çok güzel.
Çok faydalı bir bitki.
Afiyet olsun. Bitki diyeceğiz galiba. Sebzeye girer.
Evet. Yanına da biraz biber tıkırdattım arkadaşlar. Yoğurt. Ne olursa iyi. Taran çorbası olur. Çok güzel.
Yani her şey olur.
Arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar arkadaşlar.